Bugünkü videomuzda bakın yeni bir tane araba aldım. Hani burada süper dizel vardı ya. Ben onun yerine rotatör aldım. Rotatör. Nasıl bir isimse artık. Rotatör adlı arabayı aldım. Aynı T L'ydi. altmış bin T L. Bakın param da otuz bin zaten. otuz bin yirmi bin civarı. Ve paslı resifi aldım burada. O zaman şimdi hemen paslı resifimizde başlıyorum. Hangi arabayla başlayayım acaba? Şunu şey yap, şey yap. Tamam. Hmm. Yok ya. Buna başlayayım mı? Ha? Yoksa bununla mı başlayayım? Lan oğlum. Of. Param bitti. Şimdi süper dizeli şey yapmak için para biriktireceğim. Bakın arkadaşlar, ben önceden bu arabayla bir tane bunu denedim. Çok iyi oluyor. Emin olun çok iyi oluyor yani. Araba çok hızlı. Çok mükemmel bir performansı var. Telefon gibi söylüyorum ben de. Ama yani inanın bana araba çok hızlı. Bakın tırmanırken ne kadar hızı var. Arkadaşlar bu arabası hızını her tarafta koruyabilir. Çünkü bunun süspansiyon düzeni yok. Araba ters dönünce tekerleri de ters dönüyor. İnanabiliyor musunuz ya? Şaka gibi değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Aslında sizin ne düşündüğünüzü bilmiyorum da. Her neyse. Ama boş yaptım ben. Hayır. Abi frene basıyorum ya. Şaka gibi. Ters dönen bir arabayla ters dönmemek için frene basıyorum. on üç, on yedi teker yaptım, hala olmadı. Bas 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 gaza. Hadi. bin kilometreye geçtim. Arkadaşlar bakın arabanın normal hızı. Oha oha, ne oluyor ne oluyor? Bakın böyle tavanlara da çarpmamak için böyle araba kendisini şey yapıyor. Bas gaza bas gaza, hadi hadi hadi. Bayağı yavaşladı arkadaşlar. Arkadaşlar işimi halledip geldim. Hadi o zaman devam edelim. Basıyorum devam ede. Hadi hızlı. Benzin. Çık çık.
Sen patlayana kadar. Oho Allah. Sen patlayacaksın bak. Böyle giderse sen patlarsın. O yüzden seni hemen şöyle içine alıyorum. Çıkartıyorum. Ki patlamayasın. Ve ben rekorumu geçeyim ulan. Uhu. Aslında rekorum tam burası değil de bu arabayla. Ee. Bakın tam burası. Arabayla full gittiğim rekor bölge. O da benzinim bittiği için. Bakın burada. Paşamız. bir, iki, bir, üç, dört, altı, yedi, dokuz, on. Ne da? Ters ters gidelim lan ben de. Geçeceğim ulan seni. Geçeceğim ulan. Ya Allah biz. Of ya. Geçemeyeceğim. Evet, geçemedim. Tahmin ettiğim gibi oldu. O yüzden uçuyorum. Sadece iki tane X P T gelmesine rağmen çok memnunum. Arkadaşlar ben bunu bir tane daha arabayla oynadım ve Brawl kısımları böyle biliyorum. Çaktırmayın. Oyunun yapımcısına yani. Arkadaşlar Minecraft'ın yapımcısını biliyorsunuz değil mi, Notch'u? Notch. O yapmış bu oyunu. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Hızlı ol, her zaman hızlı ol. Of. Olsun, o yelkenlilerden geçmek zorunda kalmadım. Hadi hızlı hızlı. Bas! Ve benzinim bitti. Basıyorum basıyorum olmuyor. Ve eski aracımın rekoruna geldim ve orada öldüm. Aga be. İki tane geldi yalnız. İki tane geldiği için neden o kadar öyle ding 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 yapma gereği duydu bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi Ronitatörümüzle bunu yapıyorum. Şehir macerasını. Ben senden daha hızlıyım. Oha. Ben bu arabayı ne kadar güçlendirmişim ya. Bu araba kadar hızlı ha. Ama bu arabanın performansı daha güçlü. Ve bu arabada tek teker eşyası var. Uhu.
Tek çeker dört dostum. beş, altı, yedi. yedi güzel. Arkadaşlar bakın spor arabam. Nasıl ha? Fiyakalı değil mi? Hı? Böyle rengine falan bakın. Sonra da artına yine. Oha, bu arabanın ilk defa tavanı kırıldı. Arkadaşlar görmediniz ya. Çok fena oldu. Ayrıca bütün rekorlarım yani bu arabayla, sahil arabasıyla. Çünkü Raitatör o zamanlar yoktu. Tek çeker rüyasını bu videoda maalesef alamayacağım. Sonraki videoda vallahi diyorum çok almaya çalışacağım ha. O kadar yani almaya şey yapacağım ki tek çeker rüyasını gördüğünüzde bayağı bir güçlenmiş olacak. Yani her şeyi en az üçün üstünde olur. En fazla da beş. beş ila altı. Ama hepsi diyorum, hepsi. Hepsi için bayağı bir para şey yapmam lazım. Ayrıca artı süper dizeli aldıktan sonra yüz bin, yüz bin lazım bana. kırk bin de süper dizeli harcayacağım. O yüzden süper dizeli gördüğünüzde ağzınız açık kalmasın. Anlaşıldı mı? He. Woo. Yes be. Hadi bas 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 bas. Lan. Vallahi araba yakıyor. Vallahi da yakıyor, billahi da yakıyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz on altı dakika gibi bir süreyle sona erecek. Yani o yüzden sıkıntı değil. Değil mi? Hı? Bas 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 bas. Yes be. Hadi bas, hadi bas, hadi bas, hadi bas, hadi bas. Tamam, Monster Truck lan. Monster Truck'ın rekorunu geçtim. Ama hala sahil arabasının rekorunu geçemedim. Sahil arabasının bunda rekorunu geçmek neredeyse imkansız. Çünkü ben bununla sahil arabasıyla üç bine kadar gitmiştim. O yüzden birazcık impossible olabilir. Ama ben buradan para toplayarak aslında şu anda süper dizeli alabilirim. Pek şu anda alamam ama yani video dışarısında ben alırım onu. Böyle yarın gibi video gelir.
Arkadaşlar kanalımın adı bu arada değişti. Artık kanalımın adı Brawl Stars, yani Oyuncu Kardeşler Karışık Oyunlar, ablam sağ olsun. Böyle bir on bir gün sonra onu değiştireceğim. Çünkü on bir gün süren var daha. Arkadaşlar kanal ismini değiştirmek için en fazla on üç gün süreye ihtiyacımız var. on üç gün sürede çok fazla. Siz az göründüğüne bakmayın he. Çok fazla on üç gün. on üç tane yirmi dört saat. Sayın bakalım. Kaç saat? Hadi. Yorumlara işlemini yazarsanız kalp atacağım. Aslında yorum da gelmiyor ki ya. Ne yorumları şey yaparsanız falan filan. Yorum gelmiyor, yorum. Yorum atsanız olmuyor mu bir gıdımcık? Bir yorum atın ya. Hadi hadi hadi. Yes yes yes. Woo! Hoppala. Cuppala. Hadi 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 hadi. iki bine çıktım bile. Ama benim ne yapmam lazım? üç bin iki yüz yapmam lazım. Daha bin iki yüz kilometrelik yolum var. Ve çok uzun sürüyor. Neden bilmiyorum ama canım sıkıldı. Nedenini kesinlikle bilmiyorum. Heh. Kesinlikle şüpheli. Çünkü bir saattir burada boş boş yola harcıyorum. Boş boş değil ya. Takipçilerimle video çekiyorum. Arkadaşlar beni seviyor musunuz? Tabi yorum atarsanız yorumlara yazın. Beni seviyor musunuz? Dürüst olun. Bak dürüst olmazsanız kırılırım ha. Gerçeği yazın. Ben gerçeği yazarsanız kırılmam. Yes yes yes. Öyle kırılmak değil ha, kalpten kırılmak. Böyle kalbim kırıldı falan filan diyor ya. Yani hislerini acıtmak. Hadi yes. Bas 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 bas. Lan lan. Aa, buraları hatırladım. Şu sahil arabasıyla gittiğim bölgeler. Arkadaşlar bu arada ben sahil arabası diyorum da gerçek adı da sahil arabası ha. Yani ben şimdi doğru söylüyorum. Canlan lan. Sonuçta etkinliklerden yüz tane alabiliyoruz. Uy ya. Benzini boş yere harcamamak için bu arada orada durdum. Hadi. Bastır. Bastır Nitro Bebeto.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Valla bayağı hızlı ha. üç bine geldim bile bakın. M N iki on kırk Drift. Hadi bas bas bas. Aşağı düşmeden. Geç hadi geç hadi geç hadi. Ters dön öyle geç. Arkadaşlar bakın burayı geçmem lazım. Ne dedim? Sahil arabasını geçeceğim dedim. Ben size geçeceğim dediysem bir şeyi ben geçerim. Benzinimizi de aldım. Hadi. Hop bakın sahil arabası. Sahil arabasını geçtim bebeğim. Woo! Yes be. Oha dokuz binden on iki bine çıkmış iki saniyede. Ben hiç ona dikkat etmedim. O anahtar ne o anahtar? O anahtar ne ya? Arkadaşlar sol üstü sol üstün birazcık sağında bir tane anahtar geldi. Görüyor musunuz? bir iki üç şeyinin yanında, solunda. on yedi teker yaptım. Yine aynı durum. Geri git, geri git, geri git. Muhteşem bir hızlan. Muhteşem dedektifler. Bu sefer olacak. Ters döndüm, bu sefer olacak. Ters dönünce hep oluyor. Ters dönünce oluyor demedim mi? Demedim mi arkadaşlar? Ters dönünce oluyor işte. Ters dönmenin gücü adına. Bas lan. Lan gaza bas. Hayır olamaz, kalacağım. Burada kalacağım. Olamaz ya. Yeniden canlanamıyorum çünkü şu param bitti. Bakın burada. Ama bakın bu arttı. Hemen etkinliklere gelelim. Dünya sıralaması bu yarış. Oyunu izle. Arkadaşlar bu en son yaptığım oyun benim. Hayır ya, bu bizim adamın oyunu. Oha oha oha, nasıl oynuyor lan, nasıl oynuyor? otuz saniyede geçmiş böyle, çıkayım. Seni geçeceğim. Ya tam oradaki yaptığı gibi yapıyor şu an.
Kap geçtim seni. Ters takla. Hayır. Oyun gitti. Abi nasıl oluyor da ben hep ölüyorum ya? dört saat. Çamurlu yol mu? Bu ne? altı gün önce. Bu ne? Eğlence katılmak için arkadaşlarını davet et. Başarı. Hemen katıla basıyorum. Allah, tekrarla tekrarla. Ben bu arabayla yapamıyorum bunu. Akıncı'yı deneyelim. Dur, ne Akıncısı ya? Mesule Kar. Çıkar şunu. Tak şunu. Oldu. Oldu. Bas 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 bas. Hadi hadi. Arkadaşlar bu arada bu maçlardan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü akşam oluyor. Aslında direkt akşam olmuş. Saat böyle kaç bilmiyorum. Saat. Hemen saate bakıyorum. Saat dört. Yani ne dördü? on. Saat akşamın onu. Artık yani bu şeyden sonra da videoyu kapatıp ailemin yanına yemek yemeye, yani ne yemeği ya? Ailemin yanına değil ya. Direkt yatmaya gitmeliyim ben. Ne diyorum ben? Bak, böyle hazırda beklemiş. Oğlum niye orada bekliyorsun ya? Biz böyle gitmeden kaçmadan, sen anlarsın zaten bu arabaların şey olduğunu. Gitmeden kaçmadan yakala. Bak hala bekliyor ya. Adam gıcık ya. Bas bas bas. Akıncı'nın gücü. Arkadaşlar Akıncı'nın bir süspansiyon sistemi var. Mük. Abi gene sırtından ısırdı. Gene ve gene sırtından ısırdı. Şaka ya. Bildiğin şaka. Hadi bas gaza. Bas bas bas. Hayır ya, üste çıkacaktım. Tavan gitti. Adam gitti. Of. Çıkışa bastım. Her neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuz on sekiz dakika oldu, on altı dakika olması yerine. Lan etkinlik değişiyor, dur. Son otuz saniye kalmış. Durun. Etkinliğin değişmesini bekliyorum. Son otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yarışma bitti. Sonuçlar. Devam. Devam. Şimdi yeni yarışma mı geldi? Ha, sonraki yarışmaya bir dakika falan var. Ha tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.